Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhn. Bugün sizlerle birlikte şu gördüğünüz tüm eşyaları nasıl alacağınızı göstereceğim. Bir tane de küp var. O birazcık zor. Yarım saatlik falan bir şey beklemeniz gerekiyor. Siz şurada doğacaksınız. Şu adamın doğduğu yerde falan veya yanında. Ee, buradan e, şu arkadaşlar bu üstümdeki şapkayı ve kıyafetleri falan nasıl alırsınız onu göstereceğim. Bir tane shop'a geliyorsunuz böyle. Sonra bu geliyor. Check your şey check your outfits'e tıklıyorsunuz. Bende olduğu için check your inventory diyor. Geldiniz. Hepsini önüne aldınız. Tamam mı? Çanta. Şimdi çantayı nasıl alacaksınız onu göstereyim. Burada falan bir şey, eşyalar falan bulacaksınız. Onları E'ye basınca alıyorsunuz. Mesela burada bir tane var, collect diye falan böyle alabiliyorsunuz. Ben aldığım için uğraşmıyorum. Yani aldım zaten, uğraşırsam ne olur bilmiyorum. Sonra bu ortaya gelip zıplıyorsunuz ve sizi böyle bir yere atıyor. Böyle bir yere attırdım. Burada size bir tane e, şu face gelecektir. Bende olan yüz. E, sonra şu kolumdaki şeyi almak için arkadaşlar buraya E'ye basıyorsunuz. Olmazsa tekrar basıyorsunuz. Olmazsa gene basıyorsunuz. E, evet, küpü söylediğime söyledim galiba. <laughs> Tekrar söyleyeyim. Evet, şey küpü arkadaşlar şurada bekleyerek e, şeye binerek gemiye alabilirsiniz. Yani kısa bir video oldu. Yani bir dakikalık falan video oldu. Çok kısa olmuş. Gerçekten vallahi çok kısa. Neden bilmiyorum. Evet. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hadi bay bay.